Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril ve dişilin güncel durumlarına bakacağız. Birbirleri için ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar, olası gelecekte onları neler bekliyor, bu aşkın onlara mesajı ne, bunları inceleyeceğiz. Kendinizden bir şeyler bulabiliyorsanız bu açılım size açılmış demektir. Bulamıyorsanız da canınız sağ olsun. Siz keyif almaya bakın. Her zaman söylüyorum. Önemli ve de değerli olan sizsiniz. Lütfen değerinizden ödün vermeyin ve lütfen kimsenin sizin değerinizden çalmasına da müsaade etmeyin. Hayatınızın merkezinde siz olun. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlayalım. Her zaman olduğu gibi senkron gideceğim. Önce erilin genel durumuna, ondan sonra dişilin. Düşüncelerde de aynı şekilde önce erilin düşüncelerine, sonra dişilin düşüncelerine bakacağım. Bu şekilde sırayla senkron bir şekilde gitmeye çalışacağım. Umarım güzel bir açılım olur. Öncelikle genel enerji ne? Genel mod ne? Hangi modda? Bakalım erel, eril enerjimiz hangi modda şu an? Şimdi erillere baktığım zaman genel modları yenilenme, tazelenme, kendilerini ortaya koyabilme, bir dönüşüm geçirebilme enerjisindeler. Biraz çabaladıkları bir dönemde olduklarını görüyorum. Bakalım dişiller genel anlamda hangi moddalar? Ay, çok ilginç. Erilde de bir yenilenme, bir tazelenme söz konusuydu. Dişiller kendi korkularından arınmak istiyorlar. Kendi korkularını serbest bırakmak istiyorlar. Bunun için meditasyon yapabilirler, dua edebilirler. Yani bir şekilde maneviyata yönelmiş durumdalar. Gelelim birbirlerine karşı hangi enerjileri taşıyorlar?
Bakalım erillerin dişillere doğru genel modu ne? Yani, e, ikiz ruh çıktı, sonsuz aşk çıktı, sonsuz tutku çıktı. Eriller dişili ruh ikizi olarak görüyor, sonsuz aşkı olarak görüyor. Bir teklif götürmek istiyor, bir birleşme yaşamak istiyor. Bu duygularla beslendiğini görüyorum. Bu enerjiyle hareket ettiğini görüyorum. Bakalım dişiller erillere karşı hangi moddalar? İnanmıyorum. Dişiller de e, ruh ikizi olarak görüyor. Tüylerim diken diken oldu. Çok etkilendim. E, dişiller de erilleri sonsuz aşkı olarak görüyor. İkiz ruhu olarak hissediyor. Her iki taraf da birbirini ikiz ruhu olarak, ruh ikizi olarak kabul etmiş. Ancak dişillerde bir maske var. Kendi korkularının arkasına gizleniyorlar ve bir süre sessizliğe gömülmek istediklerini görüyorum. Belki de hata yapmaktan korktukları için, belki de bu enerjiyi çok fazla hissettikleri için bir adım geriye çekip kendilerini bir dinlemeye almışlar, bir sessizliğe almışlar gibi geliyor bana. Onca kartın içinden her ikisinde de aynı enerjinin çıkması beni çok etkiledi. Gelelim zihinlere.
Eriller dişilleri nasıl düşünüyor? Zihinlerinde ne var? Zihin enerjileri nasıl çalışıyor erillerin? Aslında kış aylarında başlayan düşünceler var ve bu düşüncelerin kendisine rehberlik ettiğini, hatta dişilin kendisine rehberlik ettiğini, onu yeniden şekillendirdiğini düşünüyor. Hayatını yeniden şekillendirdiğini düşünüyor. Devam ediyorum zihniyle. Şimdi burada hava ve ateş gruplarımız ön planda. İlla hava e, grubu ya da ateş grubu olmanız gerekmiyor arkadaşlar. Sadece gözüme iliştiği için söylüyorum. Dişiller erilleri çok güçlü karakterli görüyor. Çok keskin karakterli buluyor. Biraz sivri dilli. Dönüşüme, değişime açık, çocuksu yanında olduğunu biliyor. Ancak yine de e, sanki dişiller eriline hep sert yüzünü göstermiş gibi geldi bana burada. Yorgunlukları var erillerin. Bu yorgunluklarından rehberlikle kurtulmak istiyorlar. Sanki böyle dişillerin yardımıyla, dişillerin özverisiyle ortaya çıkacak bir şey. Bir sayfa kapanıp yeni bir sayfa başlanacak. Zaten on, on, birisi bitiyor, birisi başlıyor. Bu acılarından kurtulmak istediklerini görüyorum. Kıştan beri devam eden böyle bir sırtından bıçaklanmış hissini ortadan kaldırmak istediklerini görüyorum. Bunu da belki de dişilleriyle beraber aşacaklar gibi geliyor bana. Şimdi gelelim dişillerin eriller için düşüncelerine.
Dişiller erillerin onlara ayna görevi gördüğünü ve ruh eşi, ikiz ruhu olduğunu düşünüyorlar. Ve artık bazı şeyleri eline almak istediklerini görüyorum. Bir şeyleri elde etmek istediklerini görüyorum ben. Devam ediyorum dişillerin düşünceleriyle. Dişiller zamanla alıp verme dengesinin sağlanacağını, bir eşitliğin olacağını ve erillerin aşkını sunarak gerçek anlamda onlara adım atacağını düşünüyorlar. Olası gelecekte de bu düşüncelerinin gerçek olup olmayacağını göreceğiz. Bakalım. Kalbe geçelim. Önce erilin kalbine bakalım. Dişil için ne hissediyor? Şimdi eriller aslında çok güzel bir aşk besliyorlar. Çok güzel bir duygu. Hem ayakları yere sağlam basan bir insan olma hissi var. Güç. Güçlü görünme, güçlü olma, güçlü hissetme, özellikle maddi anlamda kendilerini güçlü hissetmek istiyorlar. Hem de dişile karşı da çok güzel, çok naif bir aşk besliyorlar. Bütün korkularından arınmak ve dişille yol almak istediklerini görüyorum ben. Gelelim dişilin Hislerine, kalbine, kalp enerjisine. Onlar da aşkta zaferi yakalamak istiyorlar dişillerde. Ve artık eril enerji gelsin istiyorlar. Bunu kalpten istiyorlar. Sanki bir özlem söz konusu ve sanki erilin de onu özlediğini hissediyorlar. Ve aynı şekilde erilin ayakları yere sağlam basan güçlü bir karakter olarak yanlarına gelmesini diliyorlar. Peki, gelelim gölgelere. Gölgeler neler söyleyecek bakalım. Eril'in ilişki içerisinde yaptığı yanlışlar neler? Olaylara hep tek taraflı bakıp direkt bağlantıyı kesebiliyorlar ve iletişim kopuklukları meydana gelebiliyor erillerde. Sürekli bir utanç duyuyorlar bunun için. Ya arayamadım ama özür dilerim. Sürekli bir arka plana atma ve fazlaca kıskançlıkla çalıştırıyorlar. Gelelim dişillere. Dişiller gölgelerinde neyi saklıyorlar? İlişkilerde yaptıkları en büyük yanlışlar neler? <laughs> Aynı şeyler. Kıskançlık, soğuk görünme ve şüpheler. Dişiller de şüpheleriyle çocukça hareket edip aslında bir illüzyon mu bu şeklinde kuruntulara kapılabiliyorlar ve kendilerini direkt geri çekebiliyorlar. Her iki tarafın da çok benzer, çok birbirini tamamlayıcı yönleri var. Gölgelerinde de vardı bu, olumlu yanlarında da vardı. Şimdi gelelim olası geleceğimize.
Erillerin ve dişillerin ortak geleceğinde onları neler bekliyor? Şimdi şöyle bir kartlara baktığım zaman her iki taraf da zamanında ağır darbeler alınıp depresyona girmiş. Ancak depresyondan çıkma zamanı. Dişillerin biraz daha hani böyle e, tamam tamam ben bakmıyorum, ben konuşmuyorum deyip sürekli bir şeyleri özellikle kendini ifade etmeye çalışmasını bırakması lazım. Kendisini ifade etmeyi bıraksın dişiller. Buna hiç gerek yok. Biraz önlerine bakabilsinler, biraz akışta kalabilsinler. Şu an eril enerjinin işlerinde ters giden bir şeyler var. Ancak aşkta yeni bir süreç başlıyor ve dişillere doğru gidiyor. Dişillerin stratejiden çıkmaları lazım ve biraz otoriter olmaları lazım. Kendilerini daha çok mutlu etmeye çalışmaları lazım. Sürekli ben bu insanı nasıl e, elimde tutabilirim, nasıl ilişkimi devam ettirebilirim değil, ben nasıl mutlu olabilirim düşünmeleri lazım. Çünkü korkularıyla yüzleşen bir çift var karşımda. Hem eril hem dişil. Her ikisi de aslında kendi korkularıyla yüzleşiyor. Bu ilişkiyi yürütebilir miyim? Evet, ruh ikizim olarak hissediyorum. Evet, ben bir arada olabileceğimizi biliyorum ama bu kadar entrikanın içerisinde, bu kadar depresyonun içerisinde ben bunu başarabilir miyim derken strateji üretmenin bir mantığı yok. İki tane ruh kartımız bize zaten dur, biraz sakin ol, biraz önüne bak, biraz anın tadını çıkar. Zaten her şey olması gerektiği gibi olacaktır diyor. Bir daha hayal kırıklığı yaşamayacaksın, zafer seninle. O yüzden sakinliğini koru diye yanıtlar veriyor. Siz sürekli ki dişiler özellikle sürekli kendi kafalarında bir şeylerle mücadele ediyorlar. Sürekli kendilerini savunma içerisindeler. Biraz daha sabırlı olabilirlerse, biraz daha kendi işlerine dönebilirlerse bu zafer zaten kaçınılmaz olacak. altı hafta içerisinde elinize çok güzel bir fırsat geçecek dişiller. Bir araya gelip gerçekten mantıklı şekilde konuşmak için. Çünkü her iki tarafın da yaşamış olduğu bazı acılar var. Belki birbirleriyle, belki birbirlerinden bağımsız. Ama her iki tarafta ağır darbeler almış. İyileşmek için birbirlerinin desteğine ihtiyacı var. Bu yüzden bu stratejilerden ziyade kendini mutlu etmeyle ortaya çıkabilecek bir destek olacak. Eğer her iki tarafta kendini mutlu etmek için ilişkide yapması gerekenleri yaparsa bir sorun kalmayacak ve bu dediğim zafer yaşanmış olacak. Şimdi gelelim bu aşkın mesajına her iki taraf için de. Bu aşkın mesajı ne olabilir?
Şimdi bu aşkın mesajına baktığım zaman takıntıları bir kenara bırakıp yeni bir sayfa açmak gerekiyor. Bu ilişki bir düzene oturacak ancak takıntılar geride kalırsa, bambaşka bir çerçeveden olaya bakarsanız ve kendinizi özgür bırakırsanız, eğer siz kendiniz özgür olursanız ilişki içerisinde de rahat hareket edebilirsiniz ve her zaman size söylediğim gibi o hayatın merkezinde siz olursunuz. Ama burada görüyorum ki bu ilişki içerisinde takıntılar ve bağımlılıklar çalıştığı için sürekli bir maskeyle geziliyor ve kendini saklama gereği duyuyor. Her iki taraf için de geçerli bu. Düzen ve güvende hissetme gerçekleşecek. Ancak bunu yapabilmek için öncelikle bu takıntıyı bir kenara bırakıp önünüze bakmanız gerekiyor. Gizliden gizliye takip ediliyorsunuz ve ediyorsunuz, manipüle ediliyorsunuz ve manipüle ediyorsunuz. Bunları bırakıp yeni tertemiz bir sayfa açmanız gerekiyor. Bunun için de kendinizi özgürleşmeniz gerekiyor. Özgürleştirmeniz gerekiyor. Bırakın biraz e, hayatı sürekli kontrol altında tutamazsınız. Bırakın biraz akışta kalın. Affetmeyi de öğrenin. Sanırım yaşadıklarınızdan ötürü bir takım bağımlılıklar ve takıntılar çalıştırmışsınız. Bu da size ve ilişkinize zarar vermeye başlamış. Arada yadsınamaz bir çekim var. Bu çekimi koruyup düzenli bir ilişkiye geçmek tamamen sizlerin elinde arkadaşlar. Hem erillere söylüyorum hem dişillere söylüyorum. Takıntıları çalıştıran sadece e, e, dişiller değil, eriller de yapıyor bunu. Eriller de o takıntılarını bir kenara bırakmalılar, dişiller de bırakmalılar. Bu aşkın genel mesajı aslında şu. Öncelikle kendinizi sevmeyi öğrenirseniz, kendi ruhunuzu özgürleştirebilirseniz, ruh ikizinizle bir araya gelmemeniz için hiçbir neden yok. Anlaştık mı?
Ben genel anlamda aslında faydalı buldum açılımı. Güzel olduğunu düşünüyorum. Her iki tarafında düşüncelerini gördük, genel enerjilerini gördük. Hatta birbirlerine o kadar yakınlar ki birbirlerini ruh ikizi olarak hissetmeleri gayet normal geldi şu an bana. Şimdilik benden bu kadar. Umarım sizin de keyif aldığınız, aradığınız cevapları bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.